Kadını Aşık Etme Büyüsü. Merhaba arkadaşlar, Medyum Dolunay hocamızın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu makalemizde ve videomuzda sizlere bir kadını kendinize nasıl aşık edebileceğinize dair büyü ipuçları vermek istiyoruz. Kadını kendinize aşık etme büyüsü var mı? Varsa nasıl yapılır? Nedir ve ne şekilde kullanılır gibi bazı sorular var. Kadını aşık etmek için gereken büyüyü kim yapar? Nasıl yapar ve nasıl kudretleri olmalıdır bu insanların? Hemen anlatalım. Kadınları aşık etme büyüleri etki olarak kısa zamanda kişinin kendine olan özgüvenini artıran bir büyüdür. Erkekler medyumlara giderek hayatlarındaki kadının kendine daha fazla bağlı olmasını sağlayabilir. Aşk büyüsünün kadınlara yapılmasında çok dikkatli olunması gerekir. Özellikle kullanılacak malzemelerin büyünün yapılacağı kişiye ait olmasına özen gösterilmelidir. Şayet yanlış malzemeleri kullanırsanız büyü size etki edebilir. Kadınların aşık etme büyüsü aslında biraz da güçlü bir büyü olduğu için alanında uzman medyumlar tarafından yapılmasına önemli dikkat etmenizi öneriyoruz. Bazı sonuçlar ufak tefek hatalardan dolayı büyük problemlere yer verebilir. Mesela bu sonuçlardan biri yanlış kişiye aşık olunarak çıkılmaz bir yola girmektir. Bununla birlikte büyü yapılırken söylenen sözlere çok dikkat etmeniz gerekir. Çünkü sözcükler gizemlidir. Evrene söylenen sözlerle birlikte aşk ve sevgi etkisi oluşturmak mümkündür. Bu şekilde istenilen kişiye yapılan aşk büyüsü daha kısa sürede ve daha etkili bir şekilde tutar. Aşk büyüsünde söylenen sözlerin kuvveti oluşu bu sözcüklerde yapılan yanlışlar konusunda daha dikkatli olunmasına neden olur. Bu sebepten dolayı medyumların bilinçli ve etkili bir şekilde tılsımlı sözler söylemesi gerekir. Bunun yanı sıra büyülerde dualar da etkilidir. Hangi büyüde hangi duanın edilmesi konusunda medyumlar bilgi sahibi olmalıdır. Burada edilen büyüler ve dualar yanlış sonuçlar yaratabilir. Medyum Dolunay hocamıza ulaşmak için 0555 171 85 40 numaralı telefon hattından kendisine ulaşabilirsiniz.